Merhaba arkadaşlar, ben coğrafya öğretmeni Metin Gül. Bugünkü dersimizde dünyanın tektonik oluşumu hakkında bilgi vereceğiz. Bu konumuzun içerisinde dünyanın iç yapısı, dünyanın katmanları ve jeolojik devirler hakkında da bilgi vereceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen dünyanın iç yapısı hakkında biraz bilgi verelim. Dünyamız günümüzden yaklaşık dört nokta altı milyar yıl önce kızgın bir gaz bulutu iken patlıyor ve kendi çevresinde dönerek soğuyarak gezegenler meydana geliyor. O halde dünyanın oluşumuyla ilgili teorinin adı nedir diye sorarsa arkadaşlar Big Bang teorisi diyeceğiz. Big Bang teorisini ortaya atan bilim adamı Stephen Hawking'tir arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Dünyanın oluşumuyla ilgili olan teorinin adı nedir diye sorarsa Big Bang teorisi, yani Türkçesi büyük patlama diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi dünyanın iç yapısı hakkında ben bilgileri nereden elde ederim? Dünyanın iç yapısı hakkında bilgileri elde etmek istiyorsak en önemli bilgi deprem dalgalarıdır. Deprem dalgaları dünyanın iç yapısı hakkında bilgi verir. Unutmayalım. Volkanizma sonucu çıkan magmatik kayaçlar, taşların farklı sıcaklık ve basınç alı gösterdiği tepkilerin incelenmesi dünyanın iç yapısı hakkında bilgi verir. Bakın burası önemli. Dünyanın iç yapısı hakkında bilgileri nereden elde edersiniz diye sorarsa hemen aklıma deprem dalgaları gelecek arkadaşlar. Şimdi dünyanın katmanlarına baktığımız zaman dünyamız üç katmandan oluşur. bir. Yer kabuğu, iki. Manto, üç. Çekirdek. Yer kabuğuna litosfer adı verilmektedir. Mantoya pirosfer, çekirdeğe de barisfer adı verilmektedir. Yer kabuğunun diğer adı taş küre, mantonun diğer adı ateş küre, çekirdeğin diğer adı arkadaşlar ağır küre olarak da bilinir. Şimdi yer kabuğunun özelliklerine bir bakalım. Yer kabuğunun diğer adı litosferdir. Litosfer farklı özellikteki kayaçlardan oluşan, değil mi? Ee, oluşan e, taş küreye litosfer adı verilir. Bakın yer kabuğu en üst katman olduğu için yoğunluk, sıcaklık, basınç ve kalınlık bakımından en az olan katmandır. O halde yoğunluğun en az olduğu katman nedir diye sorarsam yer kabuğu diyeceğim arkadaşlar. Şimdi yer kabuğuna baktığınız zaman yer kabuğu siyal ve simadan oluşur. Siyal arkadaşlar kıtasal kabuk, sima ise okyanusal kabuktur arkadaşlar. Siyal okyanus tabanında ince, kıtaların altında kalın. Sima ise arkadaşlar tam tersi, okyanusal kabuk olduğu için okyanus altında daha kalın, kıtaların altında sima daha incedir diyebileceğim arkadaşlar. Evet, mantoya gelelim. İkinci katman, bakın şurası. Manto yetmiş kilometre ile iki bin dokuz yüz kilometre arasında yer alır. En büyük özelliği sıvı ve eriyik halde olması. Unutmayalım, unutmayalım sıvı ve eriyik haldedir.
Dünyanın arkadaşlar toplam hacim olarak yüzde seksen dörtlük kısmını oluşturur. O halde dünyada katmanlar, dünyanın katmanları incelediğimizde hacmi en fazla olan katman hangisidir diye sorarsa hemen manto diyeceğiz. Bileşiminde krofesima yani krom, demir, silisyum ve magnezyumdan oluşur arkadaşlar. Ve burası sıvı eriyik halde olduğu için sürekli ne yapar arkadaşlar? Konveksiyonel akıntılara maruz kalır. Bu konveksiyonel akıntılar dünyada iç kuvvetlerin temel nedenini oluşturur. O halde iç kuvvetler dediğimiz deprem, volkanizma, tsunami, e, orojenez, epirojenez gibi iç kuvvetlerin kaynağını oluşturan katman neresidir diye sorduğumuz zaman manto. Bunun da en büyük etkisi de konveksiyonel akıntılar diyeceğiz arkadaşlar. Manto dikkat ettiğiniz şekildeki gibi yer kabuğuyla çekirdek arasında nedir arkadaşlar? Yer alır. Bakın yer kabuğu birbirinden farklı özelliklere sahip iki katmandan oluşur. Üst katmanda silisyum, siyal, alt katmanda ise arkadaşlar sima yer alır. Simaya baktığınız zaman arkadaşlar simaya, ee, simaya, biz simaya okyanusal kabuk diyeceğiz. Siyala ise arkadaşlar kıtasal kabuk adını vereceğiz. Siyal okyanusun altında inceyken arkadaşlar e, karaların altında daha kalındır olduğunu unutmayacağız arkadaşlar. Evet, çekirdeğe baktığımız zaman çekirdek e, mantodan sonra gelir. Yaklaşık olarak iki bin dokuz yüz kilometre ile e, altı bin üç yüz yetmiş kilometre arasında yer alır. Dünyanın merkezinde olan, olan bu katman özellikle dış ve iç olarak iki kısma ayrılır. Dış çekirdek sıvı, iç çekirdek ise nedir arkadaşlar? Katı haldedir. Dünyanın iç merkezine, iç merkezine gittikçe yoğunluk, sıcaklık, kalınlık nedir arkadaşlar? Artmaktadır. O halde dış çekirdek sıvıdır, iç çekirdek ise katıdır. Bakın burası önemli. İç çekirdeğin katı olmasının nedeni nedir diye soracaklar bize. Arkadaşlar iç çekirdeğin katı olmasının nedeni yoğunluk, sıkışmanın ne olmasıdır? Fazla olması diyeceğiz. Bir daha söylüyorum. İç çekirdeğin katı olmasının nedeni nedir diye sorarsa bunun nedeni yoğunluğun fazla olması, sıkıştırmanın fazla olması diye söyleyeceğiz. Bakın Y G S iki bin on üçte dünyanın iç yapısıyla ilgili bir soru çıkmış. bir. Magmatik kayaçlar. iki. Fosiller. üç. Deprem dalgaları. dört. Tortul kayaçlar. Yukarıdakilerden hangileri yer kürenin iç yapısı hakkında bilgi veren kanıtlar arasında sayılmaz? A. Yalnız bir, B. bir ve üç, C. iki ve üç, D. iki ve dört, E. üç ve dört. Bakın ne diyor? Yer kürenin iç yapısı hakkında kesinlikle bilgi vermez diyor. O halde arkadaşlar burada baktığımız zaman yer kürenin, e, iç yapısı hakkında bilgileri biz bir. Deprem dalgalarından buluyorduk. iki. Magmatik kayaçlardan buluyorduk. Ama fosiller ve tortul kayaçlar yer kürenin iç yapısı hakkında bilgi vermez. O halde burada sorumuz cevabı ne oldu arkadaşlar? D şıkkı olacaktır gençler.
Evet, gördüğünüz gibi iki bin on üçte bu soru çıkmış ve önemli bir soru arkadaşlar. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Evet, yeni bir konu levha tektoniği. Arkadaşlar, bilim insanlarının yaptığı araştırmalar sonucunda yer kabuğunun tek parça halinde olmadığı, yapboz gibi birbirine geçmiş parçalardan oluştuğu sonucuna varılmıştır. Biz bu parçalara kıtasal, okyanusal, kıtasal, okyanusal kabuk olarak nedir isim vermekteyiz. Ee, biz bu levhalara, yani levha dediğimiz parçalara arkadaşlar, kıtalara levha, e, aynı zamanda plaka adını da vermekteyiz arkadaşlar. Levha tektoniği e, ilk kez bin dokuz yüz on beşte Alman bilim adamı Alfred Wegener tarafından ortaya atılmıştır arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Levha tektoniği ortaya atan, bu teoriyi ortaya atan bilim adamının adı nedir diye sorarsak hemen Alfred Wegener. Hatta bu teoriye levha tektoniği, aynı zamanda ne diyorlar arkadaşlar? Ee, Wegener teorisi de denmektedir arkadaşlar. Şimdi kıtaların kayma teorisi. Bu kurama göre kıtalar eskiden böyle tek parçaydı. Buna Pangea adı veriliyor arkadaşlar. Pangea demek tek parça olduğunu söylüyor ve e, okyanusa da Pantalassa denmektedir arkadaşlar. Bu önemlidir, bunu unutmayacağız. Daha sonra mantodaki konveksiyonel hareketlerden dolayı yer kabuğu parçalanarak çeşitli levhalara bölünmüştür. Yani dünyada şu an kaç tane levha var? on iki tane levha vardır arkadaşlar. Şimdi Alfred Wegener'e göre kıtaların günümüze kadar göstermiş olduğu konum ve şekil değişiklikleri şöyle. İlk haldeyken tek parçadan oluşuyordu Pangea. Daha sonra arkadaşlar böyle ayrılmaya başladı ve günümüzdeki dünya nedir arkadaşlar? yedi tane levha ve diğer levhalardan oluşmaktadır. Dünyanın en büyük levhası Avrupa ile Asya'nın birleştiği Avrasya levhası. Bu bir numaralı levha, unutmayalım. Bir numaralı levha dediğim zaman Avrasya. İki numaralı levha Afrika levhası. üç numaralı levha Kuzey Amerika. dört numaralı levha Güney Amerika. beş numara Antarktika. altı numara Avustralya levhası diyeceğiz arkadaşlar. Peki dünyanın en büyük levhası hangisidir diye sorarsa Avrasya levhası. İkinci büyük levhanın adı nedir? Afrika levhası. Üçüncü büyük levha Kuzey Amerika. Dördüncü büyük levha Güney Amerika. Beşinci de Antarktika diyeceğiz arkadaşlar. Peki Türkiye hangi levhalar arasında yer alır diye bunu hep bize sorarlar. Türkiye bir Avrasya, iki Arabistan, üç Afrika levhalar arasında yer alır arkadaşlar. Unutmayalım. Türkiye etkileyen levhalar hangileridir diye sorarsa bir Avrasya, iki Arabistan, üç Afrika levhaları Türkiye'nin oluşumunda etkili olan levhalardır diye bileceğiz arkadaşlar.
Şimdi kıtaların tek parça olduğunu kanıtlayın. Bunu hep bize sorar arkadaşlar. Kıtaların tek parça olduğunu nasıl kanıtlayacaksınız? Şimdi burada bilmem gereken örnekler şöyle. Kıta kenarları birbirine yapboz gibi giriyorsa nedir arkadaşlar? Bunlar kıtaların tek parça olduğunu kanıtlar. Bir daha söylüyorum. Kıtaların tek parça olduğunu kanıtlayın diye sordukları zaman hemen aklıma kıtaların kenarlarının birbirine uyumlu olması, yapboz gibi içe girmesi. Örneğin Güney Amerika ve Afrika kıtaları bakın burada nedir? Yapboz gibi içe giriyor. O halde nedir? Bunlar eskiden tek parçaydı. İkinci özellik arkadaşlar, yine tek parça olduğunu kanıtlayan farklı kıtalarda benzer magmatik kayaçların bulunması. Bakın buradaki kayaçların birbirine benzer olması kıtaların eskiden nedir? Nedir? Tek parça olduğunu kanıtlar. Yine kıtaların tek parça olduğunu kanıtlayan en büyük özellik farklı kıtalarda benzer fosillerin bulunması kıtaların tek parça olduğunu bize nedir arkadaşlar? Gösteren en büyük etkendir arkadaşlar. En büyük etken zaten bu. Yani ben kıtaların tek parça olduğunu bana kanıtla dediğim zaman hemen ilk önce bana bunu söylemeniz yeterli. O halde kıtaların tek parça olduğunu nasıl kanıtlarsınız? Hemen dersiniz ki bir, yapboz gibi içe girmesi. iki, farklı kıtalarda benzer magmatik kayaçların bulunması. Üç, farklı kıtalarda benzer fosillerin bulunması kıtaların tek parça Pangea olduğunu kanıtlar diyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dünyamız on iki levhadan, plakadan oluştuğunu söylemiştik. En büyük levha bildiğiniz gibi Avrasya levhası, ikinci büyük levha Afrika levhası, üçüncü büyük levha Kuzey Amerika, dördüncü büyük levha Güney Amerika, beşinci büyük levha buz kıtası olarak adlandırılır Antarktika levhası, altıncı büyük levha Avustralya. Dediğimiz gibi on iki levha vardı. Bakın Pasifik levhası, deniz levhasıdır bu. Yine burada Kokos levhası, Türkiye'ye uzak, Türkiye, Anadolu'ya uzak. Yani Kokos levhası Türkiye'yi etkilemez. Bunu unutmayalım. Sorularda çıkıyor. Nazca levhası Peru ile Şili'nin önünde yine Türkiye'yi etkilemez arkadaşlar. Yine mesela burada küçük levhalardan Arabistan levhası, Hindistan levhası ve Filipinler levhası ve Pasifik levhası olarak adlandırılır. Peki burada Türkiye etkileyen levhalar hangileridir diye sorduğumuz zaman hemen Avrasya levhası diyeceğiz. Arabistan levhası ve Afrika levhası olarak söyleyeceğiz. Bir daha söylüyorum. Türkiye etkileyen levhalar hangileridir diye sorarsak bir Avrasya, iki Arabistan, üç Afrika levhası diyeceğiz. Peki hangi levhalar Türkiye etkilemez diye sorduğumuz zaman bir Kokos levhası, bir Nazca levhası, değil mi? Bir Filipinler levhası Türkiye'yi etkilemeyen levhalardır. Peki levhalara baktığımız zaman levhaların kaç türlü hareketi var? Arkadaşlar levhalar üç türlü hareket yapar. İki kıtasal levhanın çarpışmasıyla levhalar oluşabilir. Yine bir okyanusal bir kıtasal levhanın çarpışması. Yine iki okyanusal levhanın çarpışması ve ayrışması nedir arkadaşlar? Levhaların hareket etmesini sağlar. Peki levhaların hareket etmesini sağlayan temel faktör neydi? Mantodaki konveksiyonel akıntılar diyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye Anadolu levhası, bizi etkileyen levhalar çok önemli. Zaten bunu bilmeniz gerekiyor. Bakın bu da bir daha size gösteriyoruz. Kuzeyden Avrasya levhası Türkiye'yi sıkıştırır. Güneyden Afrika levhası ve Güneydoğu'dan da arkadaşlar Arabistan levhası Türkiye'yi sıkıştırır. Türkiye üç tane levha arasında kaldığı için sürekli yükselir ve Türkiye ne yapar arkadaşlar? E, toptan yükselmeye maruz kalır ve epirojeneze neden olur. Yani levhaların sıkıştırması Türkiye'de on milimetrelik bir hareket sahasına neden olur arkadaşlar, unutmayalım. Şimdi levhaların hareketleri sonucunda dünya üzerinde arkadaşlar bazı olaylar gerçekleşir. Mesela A olayı okyanus çukurları nerede görülür? Hemen haritada bakın. Şurası Atlas Okyanusu. Bu bölgede iki okyanusal levha ayrıldığı için okyanus çukurları, okyanus hendekleri oluşur arkadaşlar. Burada bir yırtılma zonu vardır arkadaşlar, unutmayacağız. B, B'de baktığınız zaman arkadaşlar B platformunda B'de şiddetli depremlerin oluşmasının nedeni iki levhanın yanal hareket yapmasıdır. Bakın burada yanal hareket yapıyor. O halde levha sınırları deprem bölgesi olduğu için burada B bölgesi, yani şurası değil mi? Kaliforniya yöresi, yine Peru, Şili. Bakın şimdi buradan Türkiye üzerinden gidiyor levha sınırları değil mi? Hindistan, Çin, Japonya nedir bu bölgelerde? B olan şiddetli depremler görülebilir. Yine bir okyanusal levha ile bir kıtasal levhanın çarpışması C platformunu meydana getirir. Buna da biz dalma batma zonu diyoruz. Arkadaşlar bu dalma batma zonu Güney Amerika levhasında gerçekleşmektedir. Yani Nazca levhası ile Güney Amerika levhası birbirine çarpar. Burada da ne meydana gelir? Dalma batma zonları meydana gelir. D levhasına baktığınız zaman iki okyanusal levha, pardon iki levha, iki kıtasal levha ayrılabilir ve burada da yarıklar oluşur, riftler oluşur. O halde bu D bölgesi Doğu Afrika'dır. Doğu Afrika'da da çöküntü grabenleri, çöküntü alanları oluşmaktadır. Bunun da nedeni nedir diye sorarsa D platformunda burada da şey diyeceğiz. İki tane kıtasal levhanın ayrılması diyeceğiz arkadaşlar. Peki dünyada E platformunun görüldüğü yer neresi? Bakın E platformu bir Hindistan'da görülür, bir de Türkiye kıyılarında görülür. Bakın buradaki E platformunun açıklaması iki tane kıtasal levhanın çarpışmasıyla sıra dağlar oluşur arkadaşlar. Unutmayacağız, sıra dağlar oluşur. O halde dünya üzerinde nerede var bu E platformu? Bir, Hindistan levhasıyla Avrasya levhası çarpışır. Dünyanın en büyük sıra dağları oluşur. Himalaya dağları oluşur. Anadolu'da da bu olay vardır. Özellikle Avrasya levhası, Arabistan levhası Türkiye'ye çarpar ve Türkiye'nin kuzeyinde Kuzey Anadolu dağları, Türkiye'nin güneyinde de Toros dağları iki tane kıtasal levhanın çarpışmasıyla oluşur diyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi ee, bakın bununla ilgili Y G S iki bin on ikide bir soru çıkmış. Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerler hakkında aşağıdaki yapılan yorumlardan hangisi kıtaların bugünkü yerlerini almadan önce bir arada bulunduklarının kanıtı olamaz? Şimdi bir arada kanıtı olamaz diyoruz. A, iki ve üç numaralı. iki ve üç numaralı bölge levha sınırları bakın burada. Kıyı çizgilerin birbirine uyacak şekilde oluşması. Bu olur değil mi? Bir yapboz gibi içe girmesi kıtaların tek parça olduğunu kanıtlardı. Yine altı ve dokuz nolu yerlerde magmatik kayaçların görülmesi yine aynı e, tek parça olduğunu kanıtlar. B şıkkı da doğrudur. C şıkkına bakalım. sekiz ve on numaralı yerlerde fiziki koşullar, yani yer şekillerinin benzer olması, bir iç içe girmesi, yapboz gibi içe girmesi, bunlar tek parça olduğunu kanıtlardı. Doğru bir bilgi. C de olur. D'ye bakalım. bir ve dört numaralı değil mi? bir ve dört numaralı yerlerde fosillerin aynı yaşta farklı kıtalarda benzer fosillerin görülmesi neydi arkadaşlar? Bu da e, tek parça olduğunu kanıtlardı. Ama E şıkkına bakalım. beş ve yedi numaralı bölgelerde yağmur ormanlarının olması. Bakın bu yanlış cevap oldu arkadaşlar. Şimdi burada yağmur ormanlarının görülmesi jeolojik yapıyla ilgili değil, o bölgenin iklimiyle alakalı. O halde cevabımız ne olur burada arkadaşlar? E şıkkı olacaktır gençler. Şimdi jeolojik zamanlar ve Türkiye'nin jeolojik oluşumu hakkında bilgi vereceğiz. Arkadaşlar dünya çeşitli jeolojik zamanlardan geçmiştir. Dünyanın yaşı şu an baktığınız zaman altı buçuk milyar yaşında ve dünya çeşitli zamanlardan geçmiş. Jeolojik zamanlar dünyanın oluşumundan günümüze kadar meydana gelen olayları anlamak ve sınıflandırmak için fosillerden yararlanılarak yapılmıştır. Yani bir fosile bakarlar, yaşını tespit ederler, hangi dönemde yaşadığını ne yapar arkadaşlar tespit edilir ve ona göre ne yapar arkadaşlar kronolojik sisteme işlenir. Bakın biz burada arkadaşlar zaman cetvelinde genel olarak jeolojik zamanların oluşmasında neler etkilidir diye bunu bilmenizi istiyoruz. Jeolojik zamanların oluşmasında en büyük etken arkadaşlar yer şekillerinin oluşumu, iklim değişiklikleri, bazı canlı türlerin ortaya çıkması ve yok olması. Yani burada dört faktörden bahsedeceğiz. Bir daha söylüyorum. Jeolojik zamanların oluşmasının temel nedeni nedir? bir. Yer şekillerinin oluşması ve değişime uğraması. iki. İklim değişiklikleri. üç. Bazı canlı türlerin ortaya çıkması ve yok olması gibi olayları ne yapacağız arkadaşlar? Esas alacağız. Şimdi dünya üzerine baktığımız zaman birinci zaman, yani ilkel zaman diyoruz. Bakın beş zamandan bahsedeceğiz. bir dedik Prekambriyen. Biz buna ilkel zaman diyoruz. Bu dört buçuk milyar yıl öncesine gidiyor arkadaşlar. Bu Prekambriyen'e baktığınız zaman arkadaşlar, Prekambriyen'e Baktığımız zaman gençler burada hayatın başlaması, bakteri ve alglerin burada oluşması, atmosferin meydana gelmesi, sular ve kayaçların oluşmaya başlaması Prekambriyen'dedir. Yalnız burada bilmem gereken en önemli unsur Prekambriyen'de ilk kıta çekirdeklerinin oluşması. Bunu unutmayacağız ve testlerde çıkacak. İlk kıta çekirdekleri ne zaman oluştu diye sorarsa arkadaşlar Prekambriyen'de diyeceğiz. Bunu unutmayalım. Hayatın başlaması ne zaman oldu? Bakteri ve algler ne zaman ortaya çıktı? Prekambriyen. Atmosfer ne zaman oluştu? Prekambriyen. Sular ve kayaçlar oluşmaya başladı Prekambriyen. Ama burada en önemli madde nedir diye sorarsa ilk kıta çekirdekleri oluştu. İlkel devir Prekambriyen diyeceğiz arkadaşlar. Hemen birinci zaman ismi ne ismi? Paleozoik bilmemiz gerekiyor. Paleozoik'in devirleri var. Altı devirden oluşur. Permiyen, Karbonyen, Devonyen, Silüryen, Ordovisyen ve Kambriyen. Şimdi arkadaşlar burada Paleozoik e, birinci zamanda baktığımız zaman en önemli unsur taş kömürünün oluşmasıdır. Taş kömürü kaçıncı zamanda oluştu? Her testte çıkacak. Birinci zamanda oluştu. Bu dönemin en büyük özelliklerinden bir tanesi sürüngenler, balıklar ve kara bitkilerin ortaya çıkması. Yine dünyanın en eski dağları Kaledonyen, Hersinyen dağlarının oluşması. Yani Amerika'daki Apalaş dağları, Ural dağları, İskoçya dağları ve İskandinav dağları dünyanın en eski dağları olarak karşımıza çıkar. Yine burada biliyorsunuz ki kıtalar tek parçaydı. Ne diyorduk biz buna? Pangea kıtası diyorduk arkadaşlar. Yani Pangea ne zaman oluştu? Paleozoik'te oluştu diyeceğiz. Şimdi ben sorsam birinci zamanın en büyük özelliği nedir? Yani neyi bilmeniz gerekiyor? Hemen orada taş kömürü unutmayın. Onu işaretleyin. Taş kömürü birinci zamanda oluşmuştur. Apalaş, Ural, İskoçya dağları, İskandinav dağları yani Kaledonyen, Hersinyen dağları birinci zamanda oluşmuştur. Bu dönemin en büyük özelliği kıtalar tek parçaydı. Pangea diyeceğiz arkadaşlar. Hemen İkinci Mesozoik zamana geçelim. İkinci zaman. Mesozoik ikinci zamandır arkadaşlar. Üç tane devri vardır. Kretase, Jura ve Trias'tan oluşur. Burada da Mesozoik'te ilk memeliler ve kuşlar. Bakın burada kuşların ilk ortaya çıkması ikinci zamandadır. İkinci zamanın en büyük özelliği dünya bu dönemde daha çok birikme, tortullaşmanın en çok olduğu deniz tabanında büyük tortullaşma meydana gelmiş. Tortul taşlar. Ve burada Pangea böyle ayrılmış. Kıtalar ayrılmıştır arkadaşlar. Kıtalar ne zaman ayrıldı? İkinci zamanda ayrıldı. İlk memeliler, kuşlar ne zaman ortaya çıktı? İkinci zamanda. Dinozorlar hangi dönemde yaşadı? İkinci zamanda. Amonit denilen fosiller ne zaman ortaya çıktı? İkinci zamanda diyeceğiz. Bunu unutmayalım. İkinci zaman nispeten sakin bir dönemdir arkadaşlar. En büyük özelliği ikinci zamanın tortullaşmanın meydana gelmesi. Bir daha söylüyorum. Pangea'nın parçalanması, kıtaların ayrılması ve yine burada ilk memeli ve kuşların ortaya çıkması, dinozorlar bu dönemde yaşamış diyeceğiz ikinci zamanda. Şimdi arkadaşlar e, Senozoik üçüncü zamanı ifade eder. Biz bu Senozoik üçüncü zamanı iki dönemde işleyeceğiz. Bir tersiyer, bir de kuaterner. Kuaterner dördüncü zamandır. Unutmayalım. Kuaterner dördüncü zaman. Senozoik'in üçüncü dönemi tersiyerdir. Bu tersiyerin dönemleri Pliyosen, Miyosen, Oligosen, Eosen ve Paleosen.
Bugünkü bitki ve hayvan toplulukları yavaş yavaş ortaya çıktı. Levha hareketlerine bağlı olarak Alp Himalaya kıvrım sistemi oluştu. Unutmayalım, Alp Himalaya kaçıncı zamanda oluştu? Üçüncü zamanda oluştu. Atlas ve Hint Okyanusu oluştu. Dünyada lignit, bor, krom, petrol gibi yataklar oluştu. Tuz gibi yataklar oluştu. Mesela burada en büyük şey şu. Lignit ne zaman oluştu? Üçüncü zaman. Peki Atlas ve Hint Okyanusu kaçıncı zamanda oluştu? Üçüncü zaman. Üçüncü zaman bazen Senozoik de derler, Tersiyer de derler, unutmayalım. Değil mi? Dünya genelinde şiddetli depremler meydana geldi. Yani üçüncü zaman dünyanın en şiddetli, en çalkantılı dönemidir diyeceğiz. Dördüncü zamana Kuaterner diyoruz arkadaşlar. Kuaterner şu an günümüzde yaşadığımız dönemi ifade eder. Dördüncü zamandır arkadaşlar. iki buçuk milyonu, iki buçuk milyon yıllık dönemi kapsar. İki dönemi vardır. Holosen ve Pleistosen diye. Burada en büyük özellik günümüzdeki iklimleri oluştu. Buzul devri yaşandı. Hatta Buz Devri bir, Buz Devri iki de filmler var. İşte Kuaterner'i anlatıyor. İnsanlar ortaya çıktı. Yine kıtalar bugünkü görünümünü aldı. İstanbul ve Çanakkale Boğazı oluştu burada dördüncü zamanda. Şimdi burada soracağız. İstanbul ve Çanakkale Boğazı kaçıncı zamanda oluştu? Hemen diyeceksiniz dördüncü zamanda oluştu. Peki Ege kara parçası ne zaman çöktü? Dördüncü zaman. Peki on iki ada ne zaman oluştu? Dördüncü zaman. Peki Ege Denizi, Marmara Denizi ne zaman oluştu? Dördüncü zaman diyeceğiz. Buzul devri ne zaman yaşandı diye sorarsa yine dördüncü zaman diyeceğiz arkadaşlar. Böyle.